Süleyman Bey, erkenden nereye gidiyorsun böyle? Tamam. İyi. Geleceğim. Günaydın abi. Çilek getirmişim bu hafta. Tamam.
Seher yeli bizim ele gidersen,
Ayşe'yi her zaman reklam ediyoruz biz. Ben reklam etsem bana kızıyor, aramızda sorun mu var diyor.
naz yara küstüğümü söyleme, söyleme.
Eşref abi vallahi bıçağı gösteriyor, korkuyorum senden. Aynen.
Ne hallara düştüğümü sorarsan, o yar beni sorarsa, o yar beni sorarsa.
<laughs> Seni bıçakla çekeyim bugün ben. Sabah saatlerinde esnafla hazırlık yapıyor pazara.
Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme, yara söyleme, söyleme.
Bayram yaklaştı gari. Emine abla bak sıcağı bulmuş oturuyor orada.
Bağrıma taş bastığımı ona söyleme, yara söyleme.
Evet. Abi ben erkenciyim ya. Çok güzel. Zafer Bey kolay gelsin. Evet. Sizin köyde çok gelen olur. İnşallah. Evet. Yaralandı bugün.
Ağrılar baş tutarak uzardayım, Mansur gibi çekilmişim dardayım, dardayım.
İngiliz, İngiliz Kemal.
Valla Kemal abi iyi ki garibansın. Tezgahında da yok yok maşallah.
Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim.
Ve üzüm pekmezi, kuru üzüm, kuru... İyi ki garibansın Kemal abi valla.
Deli deliden estiğimi ona söyleme, söyleme yara söyleme, söyleme.
Her şey var bak. Kaç kilo patates tohumu var burada. He, tamam.
Deli deli de estiğimi ona söyleme,
Ramazan abinin tezgahı da maşallah zengin, her şey var.
yara söyleme.
Usta günaydın. Kolay gelsin. İyi Allah sizler nasıl? Devam. Hatice abla günaydın, hayırlı işler. Çiçekler yok mu bugün?
Belki bir gün çıkar gelir diyorlar,
Hava soğuk. Akşam doğum vardı.
gönül muradını alır diyorlar, diyorlar.
Öyle öyle evet. Tamam. Sağ ol herkese.
Seven sevdiğini bulur diyorlar, diyorlar, bulur diyorlar, bulur diyorlar.
Emine Hanım kolay gelsin, günaydın. Domatesler güzelmiş ha.
Umudumu kestiğimi söyleme ona, söyleme yara söyleme, söyleme.
Geçen hafta yoktun ya. Köye kar mı yağdı?
Umudumu kestiğimi ona söyleme, yara söyleme.
Gönderdi Yasin. Ben gitmedim köye, nasıl gideceğim? Ali Bey günaydın.
Abi Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hocam da erkenci bak, her, her, her cumartesi erkenden gelir.
Her hafta tertemiz yapıyoruz. Uğurlu parası al. Allah bin bereket versin. Tertemiz can hocam yapıyoruz. Güzel insan güzel parası oluyor.
Salatalık kaç lira?
Salata kırk lira.
Domates?
Pembe kırk lira.
Şunlar?
otuz beş lira.
Arkadakinde?
otuz beş lira aynı acabe.
Tamam.